Herkese selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar ben Hagi Türk. Şimdi arkadaşlar ee, benim e, beni tanıyorsunuz Hagi Türk. Arkadaşlar Foxytürk benim arkadaşım arkadaşlar. Ve Foxytürk hesabı bana verdi. Arkadaşlar hesabı bana verdi ve ben de e, bu Foxytürk'ün hesabında videolar atacağım. Peki arkadaşlar e, Foxytürk ne zaman dönecek? Arkadaşlar Foxytürk şimdi L G S'ye gidecek. O yüzden yani aktif olmayabilir arkadaşlar. Ve e, Foxytürk arkadaşlar yirmi Haziran'da geri dönecek arkadaşlar. Yani o yüzden ben de Foxytürk'ün kanalında yeni videolar atacağım. Şimdi bugün e, bu videoda arkadaşlar Super Bear Adventure'da Kaplumbağa Köyü'nü bitireceğiz. Şimdi o zaman başlayalım. Arkadaşlar reklam gelmişti bu arada. Neyse bakın. Şimdi bak bu hızlıca olacak bayağı. Oo bir dakika. Şu an kasıyor burada, on iki F P S veriyor. Ha, tamam. Tamamdır. Evet. Şimdi buradaki altınları hemen hızlıca alalım. Dur bir dakika, sonra alırım. Şimdi. Ee, aa bak. Ananı avradını. Neyse. Ananı bir dakika, bir dakika. On ya. Bir türlü yapamadım. Bir dakika. Tamam. Tamamdır. Hemen hızlıca alalım. Tamam. Şimdi burada yeni şey gelmiş. Bakın böyle iz bırakıyor. Mor bir şey. Bak mor. Mor izi veriyor. Şimdi şuradaki şey. Bir dakika. Şimdi bak izle. Ah be, yapamadım. Dur şuradan gizli yerler var. Tamam. Bunu da bitirmiş olduk. Şöyle çıkalım. Şimdi sıradaki e, gizli yer. Şöyle gidelim. Şu altını da alalım. Tamam. Evet, bunu da kurtarmış olduk. Şimdi o altını isteyen o adamdan e, altından toplayacağım. Tüm hepsini. Bak şurada altta altınlar var. Nerede onlar? Yok mu lan? Ha, buradalar.
Şöyle nerede? Heh. Bu da burada. Hemen acilen. Oğlum. Aa! Bir dakika. Şurada var. Tamam. Burada da altın var. Burada. Bir, tamam. Nerede? Burada da var. Lan. Oğlum şey gözükmedi ama neyse ya. Hemen şöyle yapalım. Evet. Evet, adamı kurtarmış olduk ama bro, what the hell? Neyse. Hemen şöyle çıkalım.
Şurada boş yer var işte, oraya gideceğim.
Evet, kaplumbağa golemi. Evet.
Heh, hemen hızlıca girelim. Anam anam anam. Ha, ha. Tamam, bitirmiş olduk. Şu anahtar. Burada anahtarlar, anahtar değişmiş burada. Böyle değildi. Ama değiştirmişler. Tamam. Bitirmiş olduk. Bunu da.
Evet, galiba bu kadardı. Neyse, video bu kadardı arkadaşlar. Videoyu like atıp e, kanala da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, bay bay.